Gedik Silah'tan hepinize tekrardan merhaba. Ben Ahmet. Bugün farklı bir silah türü inceleyeceğiz. Bir tabanca inceleyeceğiz. Bugün yanımızda Glock marka bir tabancamız var. Glock 48. Bugün bu tabancayı inceleyeceğiz beraber. İsterseniz hemen ben kısaca size tabancayı anlatayım. Glock bildiğiniz gibi herkesin bildiği bir tabanca. Dünyaca ünlü Glock markası. Avusturyalı bir firma. Gördüğünüz gibi yanımızda bugün Glock 48 var. Kutusunda şu anda inceleyeceğiz. İsterseniz ben size kutu içeriğini biraz bahsedeyim. Kutu içeriğini göstereyim. Kutumuz şu şekilde sert plastik Glock yazan bir çanta ile geliyor. İsterseniz ben şimdi size içinden ne çıkıyor onları göstereyim. Kutumuzu açtığımız zaman süngerli bir alan karşılıyor. Bu alanın içerisinde Glock tabancamızın Glock 48 bugün incelediğimiz tabanca. Yeni çıkan bir model. Tek sıra bir şarjörümüz var. 10 tane şarjör kapasiteli. Şöyle göstereyim. Güzel bir şarjörümüz. İçinden ve tabancanın içinden de bir adet şarjörümüz çıkıyor. Şu şekilde. Yani toplamda 2 adet şarjörümüz mevcut. Ayrıca kutu içerisinde hızlı doldurma aparatı var. Glock markanın orijinal bildiğimiz. Bir adet temizlemek için çubuk, yağ almak için. Bir adet yine temizlemek için çubuk vermişler. Bir tane de kutumuzun içinde <clears throat> Glock'un bir mektup göndermiş bize. Yani bir kullanıcı kılavuzunun olduğu bir zarf var içinde. Daha zarf açılmadı. Hala duruyor aynı şekilde. Gelelim tabancamıza. Tabancamız Glock 48. En ince tabancalardan bir tanesi Glock serisinin. Gördüğünüz gibi şu şekilde göstereyim. Çok zarif ve kibar bir silah. Ele çok güzel oturuyor. Bir bakalım tabancamızın içi boş mu? Gerekli güvenlik önlemlerini alalım. Şu an bir sıkıntımız yok. Tabancamız 9x19 fişek atmakta. Glock'lar bildiğiniz gibi polimer bir gövdesi var. Yani çok hafif bir malzemeden yapılıyor. Polimer zaten biliyorsunuzdur. Yani Glock'un aslında amacı basit bir silah yapmak ve hafif bir silah yapmak. Gördüğünüz gibi polimer bir gövdeye sahip. Gördüğünüz gibi yani polimer çok hafif bir malzeme. Glock'ta da zaten bütün tabancalarında polimer bir gövde kullanılıyor. Alt gövdesi full polimer. Üstü zaten full çelik. Tabancamız 10 mermi kapasiteli. Yani ondan fazla almıyor. Bir tane namluya verirseniz 11 olur. Gördüğünüz gibi tek sıra bir, yani aslında çift sıra gibi de duruyor da hani yığılma oluyordur. Şu şekilde takalım. Gördüğünüz gibi en yeni serisi Glock 48'in en yeni serisi sıfır bir tabancamız. Şuraları zaten yeni serilerde namlu ucunu biraz daha böyle ovalleştirmişler şu kısımları. Gördüğünüz gibi.
Altta ufak bir ray yerimiz var. Bu ray kısmına istediğimiz gibi lazer, fener takabiliriz. Şimdi Glock'ların tabii en önemli özelliği arkadaşlar hafif olmasıdır. Tabancalar taşımada özellikle çok tercih edilir. Çok hafiftir. Hani belinizde hissetmezsiniz. Tabanca taşıma ruhsatı alanlar Glock tercih edebilir. Özellikle bu Glock 48 çok ince ve zarif bir silah. Kesinlikle tercih edebilir taşıma ruhsatı alacak insanlar. Gördüğünüz gibi çok hafif, cidden şık bir tabanca. Şimdi tabancamızın size şarjörsüz ağırlığını söyleyeceğim. Şarjörsüz tabancamızın ağırlığı 524 gram. Şarjörü taktık boş bir şekilde. Boş şarjörü 586 gram. Yani şu anda içinde boş bir şarjörümüz var. Tabanca ile beraber 586 gram. Tabancanın full dolu ağırlığı 712 gram. Yani cidden çok hafif. Aşırı derecede hafif. İsterseniz bir de gelin içine bakalım. Hemen şimdi onu da gösterelim Glock nasıl sökülür. Bir şarjörü bir çıkaralım. Şöyle avcumuzun içiyle az bir şey geri çekelim. Şu şekil. Çok az bir şey. O tık sesini duyalım. Şu iki pim var. İki pimi indirip şu şekilde tetiğe bastığımız zaman zaten gördüğünüz gibi gövde ayrılıyor. Yani tabanca sökmek gayet kolay. Şunun ağırlığı çok enteresan. Yani içtiğiniz şu an yanındaki bardağı kaldırın. Eminim daha ağırdır. Şu aşırı derecede bir hafif. Yani çok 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 hafif. Şöyle göstereyim. Zaten esas olayı burada tabancanın. Bunu da şöyle gösterelim. Şu şekilde. Hemen ben size şimdi yay kısmını göstereyim. Bu tabancamızın yayı, icra yayı. Şu şekilde. Tabancamızın namlusuna bakalım şimdi. Zaten sıfır tabanca olduğu için daha sıfır atış yani. Hiç atış yapılmadı. Gördüğünüz gibi tabancamızın namlusu da bu şekilde. Şu şekilde göstereyim. Tabancamızın namlusunun uzunluğu 106 milim, yani 10,6 santim diye geçiyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir namlu. Yiv seti de gayet zaten efsane duruyor yani. Ayrıca yiv setini de gösteririm. Şimdi ben tabancayı geri koyacağım. Yerine yerleştireceğim. İlk başta namluyu takıyorum. Daha sonra yayımızı takıyoruz şu şekilde. Sonra şurayı alıyoruz. Yavaş bir şekilde kapatıyoruz. Bir kere çekiyoruz. Gördüğünüz gibi şakır şakır çalışıyor tabancamız. Bizde bir sürü Glock modeli mevcut. Bunlar aslında Glock 48 ile ben size bir karşılaştırma yapabilirim 17 ile veya 19 ile. Hani bir aşırı derecede bir incelik söz konusu tabancanın. Bekleyin, hemen size ben getireyim. Şimdi size Glock 19 Gen 4'ü de getirdim. Sağ elimde tuttuğum Glock 48, sol elimde tuttuğum Glock 19 Gen 4. Şu şekilde size doğru çevireceğim namluyu. Şu şekilde göstereyim. Yani aradaki inceliği siz görmeniz açısından. Tamamen şöyle şekilde. Şu şekilde yandan da gösterelim. İncelik şudur yani tamamen.
Yani bayağı bir incelik söz konusu. Glock 19'un da tanıtımını yapacağız. Onu da söyleyeyim bu arada. Eğer taşıma silah almak istiyorsanız Glock 48 kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani silahımız dediğim gibi çok basit bir yapıya sahip. Glock zaten en basit silahları yapmaya çalışıyor. En az parça, en az şeyle, en az basit silahları yapmaya çalışıyor. Bir vida yeri bile yok yani tabancanın üstünde. Hiçbir vidaya yer verilmemiş. Vidasız bir tabancamız. Polimer bir kabzemiz var. Gayet de ele güzel oturuyor. Bakalım. Arpacıklarımız zaten beyaz. Şu şekilde. GZ arpacıklarımız. Onu da göstereyim. Şu şekilde. Tabancamızın da alt kısmı şu şekilde böyle bir delik yapmışlar şuraya. Gayet güzel bir hava katmış. Bu da muhtemelen hava giriş çıkışını sağlıyordur diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer varsa incelememi istediğiniz bir tabanca söyleyin. Ben müsait oldukça onun da videosunu çekerim. Yorumlarınız ve sorularınız varsa da yorum kısmına yazın. Ben elimden geldiği kadar, bildiğim kadar, öğrenebildiğim kadar yardımcı olmaya çalışayım. Hepinize iyi günler diliyorum.